Kampımıza çok az süre kaldığından ötürü bunu bir an önce yapmak istedim. Aslında burada toplanmamızın en büyük sebebi kampımızın ne kadar önemli olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Yani en azından bilen arkadaşların burada olduğunu düşünüyorum. Yani bize tecrübe gösterdi ki kampa katılanlar ciddi anlamda hızlı bir şekilde yükseliş gerçekleştiriyor ve ticaretlerini çok hızlı büyümeler gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla kamp bizim için son derece önemli. Dün ve bugün çok güzel eğitimler aldım ben. Video eğitimler izledim. Kendimi liderlik konusunda geliştirmeye devam ediyorum. Kitap okumaya devam ediyorum ve birkaç tane enstantaneyi sizlerle paylaşacağım. Bu paylaşımlardan sonra sizlerden birkaç sayı taahhütü almak istiyorum. Çünkü Alanya kampına en az cümlesini kullanmak istemiyorum. 100-150 kişi olmayı planlıyoruz. Ve bu 100-150 kişiyi nasıl olabilirizle alakalı sizlerle, yani buradaki ekip liderlerimizle bir istişare yapmak istiyorum ve sizlerden sayı almak istiyorum. Bu sayıları not alarak önümüzdeki 9 gün içerisinde bu sayılara nasıl ulaşabileceğimizi konuşmak istiyorum. Özellikle bugün izlediğim videoda çok hoşuma giden bir cümle oldu. Bu cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Liderin hızı grubun hızını belirler. Bunu aslında çoğumuz biliyoruz. Genel itibariyle network marketingde çok güzel bir benzetme vardır. Nedir bu benzetme? İşte lider uçarsa grup koşar, lider koşarsa grup yürür, lider yürürse grup durur, lider durursa grup komple durur, hatta ölür diyebiliyoruz biz. Dolayısıyla siz ekip lideri olarak işinizin ne kadar hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyorsanız arkadaşlar, ekibinizi oluşturma hızı ve ekibinizi büyütme hızı tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Alişan Konyalı'ya, Ümmet Hazır'a bağlı değil. Siz başlı başına yeni başlayan bir ekip arkadaşımız olsanız dahi ve kuracağınız ekibin ne hızla kurulacağını siz karar verirsiniz ve bu ekibin ne kadar hızlı büyüyeceğini de yine sizin hızınız belirler. Dolayısıyla liderin hızı grubun hızını belirler. Şu anda mevcut sonuçlarınızdan çok fazla memnun değilseniz arkadaşlar, yine hızımızı bir tık arttırmak adına önümüzde ciddi bir kamp var. O kampa gelmeden önce çok güzel bir söz daha paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çevre iradeden daha güçlüdür. Bunu söyleyen Dexter Yager. Bu arkadaşı lütfen ama lütfen araştırın. Şimdi Dexter Yager arkadaşlar Amway'in bir numarası. Yani şöyle düşünün. Ben size şimdi bir rakam vereceğim. Belki de o rakam beni dün gece neredeyse hiç uyutmadı arkadaşlar. Yani işimizin nereye gidebileceğini anlatacağım bir rakam söyleyeceğim.
Dexter Yager arkadaşlar Türkiye'de, dünya genelinde en köklü network firmalarından bahsediyoruz. Amway'den bahsediyoruz. Ve Amway'in bir numarasından bahsediyoruz. Yani bugün Amway'in bir numarası, gerçi adam öldü. Şu anda sülalesi, torunları falan para yiyor, ekibi büyütüyor vesaire. Dexter Yager arkadaşlar işinin en zirvesinde 17 saatte bir, bakın buraya dikkat, 17 saatte bir 1 milyon dolar ciro çeviren bir adam. Ekibiyle beraber. Yani Amway'in cirosunun yarısı bu adamın alt ekibinde dönüyor ve 17 saatte bir bu adamın ekibi 1 milyon dolar ciro çeviriyor. 17 saatte bir. Yani adamın kazandığı parayı <laughs> aşağı yukarı siz hesaplayın, olur mu? Yani zaten bu adam network marketingde yani milyar dolar kazanmış. Yani bu zamana kadar 2019 yılında öldü. 2 sene önce öldü. Yani bu adamın bu zamana kadar toplam kazancı bayağı milyar doları buldu gibi düşünebiliriz. Yani şöyle bir organizasyon düşünün arkadaşlar kendi ekibinizde. Hani artık Diamond Master'da demiyorum size. 17 saatte bir 1 milyon dolar ciro döndüğünü şöyle bir hayal edin. Mümkün değil demeyin çünkü bunu yapan arkadaşımız var. Yani bunu Dexter Yager yapmış. Şu anda da belki de daha iyisini yapanlar var, bilmiyorum. Ve bu adamın söylediği şu arkadaşlar, çevre iradeden daha güçlüdür. Bunu neden söylüyorum? Çevre neden önemli? Birçoğumuz tek başımıza kaldığımız zaman böyle şüpheler içerisinde, negatif, olumsuz duygular içerisinde bürünebiliyoruz. Doğru mu? Ben dahil. Ümmet hazır da dahil arkadaşlar. Hepimiz duygusal varlıklarız. Ve tek başımıza kaldığımızda ben mesela son neredeyse bir haftadır sahaya çıkmadım. Hani sahaya çıkmadım derken böyle sağa sola gidip sunum bunum yapmadım desem de yine İzmir'e gittim. Şu son bir gün, bir iki gün içerisinde yine kayıtlar yaptım. Paketi 1000'e yükselttiğimiz arkadaşlar oldu. Yine çalışıyorum ama şu anda Aydın'da, İncirliova'da ofiste son 4-5 gündür tek başınayım. Ve hani ister istemez böyle bir atmosferin içerisinde olmadığım için böyle bir mod düşüklüğü var bende. Ki bu hepimizde olabiliyor arkadaşlar. Yani ve iradeniz bir süre sonra bitiyor. Hani yapmam gereken bir sürü iş varken işte sunum hazırlamam gerekiyor, işte liste hazırlamam gerekiyor. Yapılacak çok şeyim var ama bir türlü yapamıyorum. Yani iradem bir türlü böyle şeye geçemiyor. Çevrenin iradeden daha güçlü olma sözü aslında şu arkadaşlar. Tek başımıza kalmamak için özellikle şirketimizin ve ekibimizin haftalık, aylık, 3 aylık ve yıllık programlarının tamamına katılmamız gerekiyor.
Kendimizi başarılı bir çevrenin içerisine, bu işi yapan insanların içerisine attığımız zaman arkadaşlar kendimizi de zaten otomatik bir şekilde geliştirmiş olacağız. Yani bu iki sözden istinaden liderin hızı grubun hızını belirler. Yani burada lider olarak nasıl hızlanabiliriz ve irade sonuçta öyle ya da böyle tükeniyor. Doğru mu? Sonuçta hani sonsuz bir iradeye sahip değiliz. Hepimizin bir dayanma noktası var. Hani fiziksel anlamda, duygusal anlamda, psikolojik anlamda çoğumuz tükenebiliyoruz. Ve hepimizin bir tükenme noktası var. Bu gayet normal. Fakat başarılı bir çevre, olumlu bir çevre, enerjik bir çevre, bilgili bir çevre, bu işi başarılı yapan bir çevrenin içerisinde kendimizi bilinçli bir şekilde bu çevreye attığımızda arkadaşlar o enerji, her şey bize yansımış oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki 9 gün içerisinde gerçekleşecek olan kamp arkadaşlar hepimiz için bir dönüm noktası olabilir. Bunu neden söylüyorum bakın. Bu sene içerisinde 3-4 tane kampımız oldu. Hatta 2-3 tane kampımız oldu. Vision Day ile Vision Fest'i beraber katıyorum. O kamplara gelemeyen arkadaşlarımız oldu. Ben bu arada dün ve bugün birçok ekip arkadaşımı, yani ağaçtaki birçok ekip arkadaşımı telefonla arayarak bahanesini dinlemeye çalışıyorum. Diyorum ki işte bir hafta sonra kampımız var, geliyor musun? Mırın kırın mırın kırın, sonrakine nasip olursa inşallah. Şimdi özellikle sonrakine olursa inşallah diyen arkadaşları arıyorum. Çünkü arkadaşlar benim bir listem var. Yani kağıt üstünde bir liste değil tabii. Excel dosyası var. Ve işte bir önceki kampımız işte Afyon kampı, Antalya kampı, ondan önceki Vision Fest'ler. Oraya gelen kişileri de gelmeyen kişileri de bir sonrakine geleceğim diyenlerin de listesi var bende arkadaşlar. Ve özellikle bir sonrakisine geleceğim diyen arkadaşların artık telefonla ulaşılamıyor. Ya da işte pasife düştüler ya da hayallerine hayır dediler. Neden? Bir önceki söze geliyorum arkadaşlar. İradelerine güçsüz, yenik kaldılar arkadaşlar. Kendilerini bilinçli bir şekilde o çevrenin içerisine atmadıkları için artık Zoom'lara da gelmiyorlar. Artık Zoom toplantılarına da, SDS'lere de, büyük organizasyonlara da, büyük kamplara da gelme gereği hissetmiyorlar. Çünkü artık benzinleri bitti. Ve bir sonrakine gelirim diyen arkadaşların ne yazık ki çölün ortasında benzini bitiyor arkadaşlar. Ve onlar ne yazık ki bizim aramızdan ayrılıyorlar ve hadi bizim aramızdan ayrılsalar sıkıntı değil. Benim en çok üzüldüğüm nokta daha iyi bir çözümleri olduklarını düşünmüyorum. Ve çoğunu telefonla aradığımda şunu diyorum. Abi ne oldu? Hayırdır? Daha iyi bir çözümün var da bize mi anlatmıyorsun? Yok be abi işte daha iyi bir çözümüm yok ama işte Falan filan yani, anlatabiliyor muyum? Yani bilinçli bir şekilde iradenizin düşeceğini biliyoruz arkadaşlar. Bakın hepimizin iradesi sonsuz değil, sınırlı. Dolayısıyla sınırlı olan irademizi bilinçli bir şekilde doğru bir çevre içerisinde her gün, her hafta, her ay, 3 ayda bir kamplara, Zoom seminerlerine, online liderlik eğitimlerine, şirket eğitimlerine katılarak İzmir seminerine, Manisa seminerine, İstanbul, Ankara seminerlerine giderek çevremizden bize bu enerji bulaşıyor arkadaşlar. Ve bizim enerjimizi yüksek tutarak bu işi yapanları görüyoruz, haftalık kariyerleri görüyoruz, ürünlerden sonuç alan insanları görüyoruz. Dolayısıyla kendinize güvenmeyin arkadaşlar. Çevreye, yani One More'u yapan insanların arasında olmaya gayret edin. Ve dolayısıyla kaliteli bir çevre, özellikle kampta olacak insanların çevresine kendinizi bilerek atın. Ben bu formülü uzun zamandır bildiğim için arkadaşlar bu ticarete başladığım günden beri kendime şöyle bir söz verdim. Dedim ki firmanın ve ekibimizin olacak olan hiçbir kampını kaçırmayacağım. Çünkü benim başarım bu kampa bağlı diyerek kendime söz verdim. Ve bugün bakın, bugün çarşamba biliyorsunuz, firmamız bize her çarşamba para yatırıyor. Geçen hafta yanılmıyorsam 11.000 TL, bu haftada 14.000 TL haftalık gelir elde ettim. Ve bana kendi kendime şunu dedim. Bu parayı görünce kendi kendime şunu dedim. Hani sosyal medyada bir söz var ya, işte devam edersen, pes etmezsen, bugün zor günler yaşadığını biliyorum ama devam edersen ve pes etmezsen gün gelecek iyi ki de devam ettin diyeceksin. Ve hesabıma o para yattığı zaman ben kendime dedim ki helal lan Alişan sana, iyi ki de bırakmadın, iyi ki de devam ettin, bu anın tadını yaşa. Çünkü bunu hak ediyorsun. Ve bugün haftalık 14 bin liranın yattığı gibi arkadaşlar, yarın haftalık 140 bin liranın nasıl yatacağını bu ticarette ben çok iyi biliyorum. Sadece zaman ve emek meselesi. Yani daha başarılı olmak için daha başarılı çevrelerin içine girmeye çalışıyorum. Bakın aralığın ikinci haftası aprantis ve üzeri özel bir eğitimimiz var. O özel eğitimin ilk biletini yine ben aldım. Neden ilk ben aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü liderin hızı grubun hızını belirler. Benim grubumdan arkadaşlar belki de benim kadar hızlı davranmıyor olabilirler. O onların bildikleri bir şeydir ama ben şunu biliyorum ki benim orada her türlü olmam lazım. Neden? Çünkü aprantis ve üzeri dediğimiz insanlar orada 300'e yakın aprantis ve üzeri olan insanlar olacak. Yani aylık ortalama 10.000 TL kazancı olan insanların arasında olacağım. 10.000 TL, 100.000 TL, 200.000 TL para kazanan insanların çevresinde 4 gün boyunca orada onlardan oluşan enerji bana da sirayet edecek.
Dolayısıyla ben bir an önce öyle bir atmosfer, öyle bir çevre oluştuğu anda benim o çevrede olmam lazım. Çünkü irademin sınırlı olduğunu biliyorum ve orada benim jet yakıtına ihtiyacım var. Orada o jet yakıtını alacağımı biliyorum. Alanya kampı hakeza öyle. Dolayısıyla arkadaşlar iradenize güvenmeyin. Çevrenizde One More'u başarılı bir şekilde yapan, her gün, her hafta, her ay, 3 ayda bir düzenlenen her etkinliğe katılın. Kendinizi o çevrede bulunmaya zorlayın ki siz de onlarla birlikte büyüyün. Tek başınıza kalırsanız ne yazık ki ama ne yazık ki öyle ya da böyle iradeniz ve benzininiz bitecektir. Ve bittiği anda çölün ortasında yapayalnız kalacaksınız. Dolayısıyla grubun içerisinde hareket etmeye lütfen devam edin. Yani bugünkü mesajımız aslında yine kampa yönelik bir mesaj. Lider olarak hızınızın çok hızlı olmasını istiyorsanız bu kampta olmanız gerekiyor. Ve bir lider olarak tek başına değil, ekibinizle beraber burada olmanız gerekiyor. Ve hakeza ben irademe güvenmiyorum. Güvenmenizi çok fazla tavsiye etmiyorum. Bu etkinlikte, bu çevrede, yani Alanya kampında yaklaşık 100-150 kişi olacağız. Ve orada bu işi yapan başarılı insanları göreceksiniz. Orada ciddi bir eğitim alacaksınız. Orada güzel 5 yıldızlı bir tatil yapacaksınız. Bu işin yaşam tarzı boyutunu da tatmış olacaksınız.